Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Soğuk soğuk günler geçiriyoruz. Şubat ayındayız ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Okuldan eve gelirken tir tir titriyoruz. Çünkü Şubat neydi? Kış mevsimiydi. Bakalım bugünkü dersimizde kış mevsiminde, kış ayında neler yapacağız? Şöyle bir baktık. Bayrağım ve marşımla gururluyum konusunu bugün hep birlikte işleyeceğiz. on iki Şubat çarşamba günü bugün ve arkasından ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk soru bankamı aldık ve burada takvimde bakın H on altı diyor. Hemen ne yapacağım? H on altıyı açacağım arkadaşlar buradan ve sizler için hazırladığımız harika etkinlikler var. Buradan o etkinlikleri güzelce bakın, harika etkinlikler hazırladık size. Güzelce çözeceğiz ve konumuzu iyice öğrenmiş olacağız. O zaman bakalım şöyle detaylıca bugünkü dersimizde neler neler işleyeceğiz. Bugün arkadaşlar İstiklal Marşımızın önemini ve bayrağımızın özelliklerini hep birlikte öğrenmiş olacağız. Arkadaşlar şimdi özellikle bayrağımız kırmızı zemin üzerine beyaz ve ay yıldızdan ne olur oluşurdu değil mi? Bayrağımız ve marşımız neyin sembolüydü? Bağımsızlık ve özgürlüğümüzün sembolüydü. Bunları unutmuyoruz. Zaten herkes bayrağımızı tek görüşte, ilk görüşte tanıyor mu? Evet. Neden? Çok fazla maruz kalıyoruz değil mi? Görüyoruz. Her yerde var. Her yerde güzel güzel dalgalansın bayrağımız. Vapurlarda bile var. Farkında mısınız? Hiç vapura bindiniz mi arkadaşlar? Vapurların arkasında şöyle deniz görünce aklıma geldi. Güzel güzel dalgalanır bayrağımız. Zaten okulda her gün görüyoruz. Ama sadece okul değil, her yerde yine ne olur bayrağımızla karşılaşmak durumunda kalırız. Peki şimdi İstiklal Marşımızı kim yazmıştı? Şimdi bayrağımızı öğrendik, bayrağımızı gördük. Kırmızı zemin üzerine ay ve yıldız dedik. Bir de neyimiz var? Çok çok büyük bizler için kıymetli olan İstiklal Marşımız var. İstiklal Marşımız bizim neyimizdir arkadaşlar? Şöyle kalemle güzelce bir çizeyim. Şöyle bir kalemi aldım. Milli marşımızdır değil mi? Ve İstiklal Marşımız milli marşımızdır tamam ama kim yazmıştır İstiklal Marşımızı? Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Çok çok zor zamanlarda çok çok böyle arkadaşlar çok böyle oturulup düşünülmüş yazılmış bir şeydir. Böyle hadi iki dakikada şöyle tık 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 yazayım diye değil. İçinde o kadar güzel anlamları vardır ki lütfen ama lütfen, evet daha birinci sınıfız, daha çok çok başındayız. Daha İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını okuyoruz okulumuzda ama lütfen böyle zamanınız varsa şu İstiklal Marşımızın bütün kıtalarını bir okuyun, anlamaya çalışın. Evet biliyorum, anlamanı bilmediğiniz bir sürü kelime vardır.
Bunları da ailenize sorabilirsiniz, araştırabilirsiniz, öğretmeninize sorabilirsiniz. Ne kadar bizler için kıymetli ve önemli olduğunu zaten okudukça da neler hissettirdiğini anlayacaksınızdır. Arkadaşlar bizler her zaman İstiklal Marşımızın ilk kıtasını pazartesi okula geldiğimiz zaman törenlerde ve cuma günü okuldan çıktığımızda yine törenlerde ne yaparız? İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını okumuş oluruz. Ve nasıl okuruz bu İstiklal Marşımızı? Saygı duruşuna girerek okuruz arkadaşlar. Neden peki? Saygı duruşuna girerek okuyoruz ki İstiklal Marşımıza, şehitlerimize, bu ülkemiz için savaşanlara saygı duyduğumuz için güzelce saygı duruşuna gireriz ve okuruz. Ve toplamda İstiklal Marşımız arkadaşlar on kıtadan oluşmaktadır. Bizler sadece ne yapıyoruz? İlk iki kıtası bestelendiği için okullarda, törenlerde ilk iki kıtasını okuyoruz ama dediğim gibi sadece ilk iki kıtası değil. Lütfen boş vakitlerinizde bütün kıtalara şöyle bir bakın, okumaya çalışın. Hatta mümkünse ezberleyebilebilirsiniz. Çok çok önemli. Zaten ileriki zamanlarda dördüncü sınıfa gelene kadar bütün bütün İstiklal Marşı'nın kıtalarını öğrenmiş oluyorsunuz. O zaman güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin bayrağıdır? Bence zaten hemen doğru cevabı buldunuz. Dediğim gibi gün içerisinde her yerde gördüğümüz için artık bence ana sınıfından, hatta böyle üç yaşından itibaren, hatta iki yaşından itibaren böyle doğup büyüyene kadar, göçüp gidene kadar ülkemizin bayrağını bilmeyen yoktur. Doğru olan ifadelerin kutusunu yeşile boyayalım. Şöyle tatlı bir soruyla karşınızdayız. İstiklal Marşımızı her pazartesi ve cuma günleri okuruz. Arkadaşlar şimdi pazartesi ve cuma günleri neden okuyoruz öğretmenim diye merak edenler vardır. Şimdi ben hemen daha güzelce anlayın diye haftanın günlerini bir yazalım. Çünkü bizler birinci sınıfız ve her şeyi daha yeni yeni öğreniyoruz değil mi? Günleri, tarihleri, her şeyi yeni öğrendiğimiz için şöyle de cuma. Ve ben şu kırmızı kalemle de cumartesi pazarı yazacağım. Çünkü cumartesi pazar nedir? Hafta sonudur değil mi? Yani o zamanlarda okula gelmeyiz. Şimdi arkadaşlar pazartesi okulun ilk günü, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bakın burada pazartesi okulun ilk günü olduğu için böyle merhaba yeni bir hafta, yeni bir güzel günler dediğimiz için hemen haftanın ilk günü güzelce ne yaparız? İstiklal Marşımızı okuruz. Burada da bakın cuma günü artık okulun son günü. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Cumartesi ve pazar hafta sonuna girmek üzereyiz. Bundan dolayı da cuma günü de yine İstiklal Marşımız tüm ülkede, tüm okullarda pazartesi ve cuma günü haftada iki kere okunmuş olur. Eğer diyelim ki öğretmenim ben e, salı günü pazartesi salı okula geldim ama çarşamba resmi bir tatil. Bayram oldu, bir şekilde tatil oldu. Çünkü bizim resmi tatillerimiz de var değil mi? O şekilde tatil olursa eğer orada da okunuyor arkadaşlar. Çarşamba okula gelmediniz ya, perşembe günü Yine sanki okulun ilk günüymüş gibi yine o zamanlarda da İstiklal Marşımızı okuruz. Yani bu doğru olan ifadeleri yeşile boyayacaktık. Şu güzelce kutumuzu yeşile şöyle boyamış olduk. Şimdi bir de ne diyor burada? Marşımız okunurken saygı duruşunda durmalıyız. Doğru mu arkadaşlar? Evet öğretmenim, o da doğru. Güzelce saygı duruşunda bekleriz. Bayrağımızın renkleri beyaz ve mavidir. Bu doğru mu arkadaşlar? Bayrağımızın renkleri neydi? Beyaz ve kırmızıydı değil mi? O yüzden kırmızıdır. Bu mavi mi? Değil. O zaman bunu boyamıyoruz. Çünkü bu doğru bir ifade bizler için değil. Şimdi bayrağımızı görünce aklımıza gelen kelimeleri uygun yere yazalım. Bayrağımızı gördük, aklımıza hemen ne gelir arkadaşlar? Neyin sembolüdür demiştik? Bağımsızlığımızın sembolü. Neyin sembolü demiştik? Özgürlüğümüzün sembolü. Başka bayrak görünce aklımıza hemen zaten ne gelir? Ülkemizin adı gelir, Türkiye gelir. Başka ne gelir arkadaşlar? Zafer gelir değil mi? Kazanmıştık savaşları, zaferler gelir. Bu şekilde şimdi sizler de bu videoyu durdurmanızı istiyorum. Durdurun bakalım. Bayrağımızı görünce başka sizlerin aklına ne geliyor? Bir de bizim için savaşan kimler geliyor arkadaşlar? Askerler gelir değil mi aklımıza? Ben çok merak ediyorum sizlerin aklına ne geliyor? Dediğim gibi lütfen videoyu durdurun. Bir ailenizle paylaşın. Ben duyamam tabii size ama ailenizle bir paylaşın. Deyin ki işte anne, baba, abla kim varsa evde benim bayrak görünce aklıma öğretmenimin dediklerinin dışında şu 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 geliyor diye bir söyleyin bakalım. Ya da akşam yemeği yerken şimdi bu videoyu izledikten sonra ne saati geldi artık? Akşam yemeği saati geldi. Şöyle akşam yemeğinde de güzelce sohbet edebilirsiniz bu konuyu konuşurken. İstiklal Marşımızın yazarı hangisidir arkadaşlar? Bence hemen buldunuz ama bazen şimdi bizler Atatürk'ü çok iyi tanıyoruz değil mi? O yüzden diyoruz ki her şeyi Atatürk yapmıştır diye hemen bazen işte çocuklar şey yapabiliyor. Atatürk'tür öğretmenim. Evet, Atatürk çok şey yapmış. Çok çok güzel şeyler yapmış ve ülkemizin kurucusu. Evet ama bakın burada İstiklal, İstiklal, Allah burada ne olmuş? İstiklal Marşımızın yazarı. Burada ne demiştik? Mehmet Akif Ersoy demiştik. Buna da ne yapacağız? Çok dikkat edeceğiz. Evet, Atatürk çok şey yapmıştır ama marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur diye şöyle bir hatırlatmış olalım. Geldik çizimli bir soruya. Burada diyor ki arkadaşlar marşımızın kaç kıtası bestelenmiştir? Az önce zaten bunu konuşmuştuk, hatırladınız mı? Kıta sayısı kadar Türk bayrağı çizelim. Hadi bakalım hatırlayalım. Şimdi burada neydi kıtalar arkadaşlar? Bu şekilde dörtlüklerden oluşmuştur İstiklal Marşımızda. Bakın bu birinci kıtası, burası da ikinci kıtası. O zaman İstiklal Marşımız kaç kıtadan bu şekilde vardır? Bestelenmiştir. İki kıtası bestelenmiştir. On kıtadan oluşuyor ama iki kıtası bestelenmiştir. Kıta sayısı kadar ne çizin diyor bize? Türk bayrağı çizin diyor. Haydi bakalım o zaman ne demiştik? İki kıtası dedik. İki tane güzelce şöyle ne çizeceğiz? Türk bayrağı çizeceğiz. Şöyle ha.
Allah, birazcık yamuk yaptım ama çok da resmim iyi olduğu söylenmez arkadaşlar. Şöyle güzelce bir hilal ve yanına yıldızımızı eklemiş olduk. Bu şekle ne deniliyordu? Hilal şekli. Bu şeklimiz neydi? Yıldız. Hilal ve yıldızdan oluşuyordu. Ne bayrağı? Al. Al neydi? Kırmızı demekti. Bakın buradan da yine size şöyle güzel bir Türkçe bilgisiyle de karşınıza gelmiş olduk. Devam edelim bakalım. Hoppa, nereye geldik? Neler öğrendik kısmına geldik. Neler öğrendik? İstiklal Marşımızın önemini öğrendik. Bayrağımızın özelliklerini öğrendik değil mi? Hangi renkti ve hangi semboller vardı bayrağımızda ve İstiklal Marşımızın yazarı kimdi? Kıtaları neydi? Bunları güzelce öğrenmiş olduk. O zaman arkadaşlar bugüne kadar ödüllü soruyu hep ben okudum ama artık sizler ne yaptınız? Okumayı yazmayı harika bir şekilde öğrendiniz. Sizler okuyun bakalım bu soruya cevaplarınız neler olacaktır? Bekliyoruz cevaplarınızı. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.